Ne haber? Sinirliyim bugün. Aşırı sinirliyim. Olduğumuz antrenörlerimizin belli başlı sıkıntılarından bir tanesi şu. Biz sporcuları kendi evladımız gibi görüyoruz ama muhtemelen bu konuda hata yapıyoruz. Çünkü neden hata yapıyoruz? Biz bu çocukları evlerinden kendi arabamızla veya yürüyorsak, yayansak kendi vasıtamızla kendimiz yürüyerek bu çocukları evinden alıp akşamleyin de yine giderken evlerine bir de onu düşünüyoruz. Nasıl gidecek çocuk evine? Ya bizi ilgilendirmemesi gerekir aslında. Biz antrenörüz. Bizim işimiz spor salonu çocuk gelir. Kaç yaşında olduğu çok önemli değildir. Biz antrenörlük vazifemizi yaparız. Çocukları yetiştiririz, öğretiriz. Vazifemizin bu olması lazım. Fakat bize yüklenilen misyonda biz anneyiz, babayız, biz fizyoterapistiz, biz psikoloğuz. Yani aşçıyız. Her şeyi biz yapmak zorunda kalıyoruz. Bir servis şoförüyüz biz. Alıyoruz, getiriyoruz, götürüyoruz. Bu yük mü? Evimin üzeri ise götürüyorum zaten. Bu benim için bir yük değil. Çocuğumu götürürüm. Hele hele başarılı ve sevdiğim çocuklarımsa, bunlar saygılı, dürüst, disiplinli çocuklarsa onları götürmek benim hoşuma dahi gider. Bu ayrı bir mevzu. Biz bunu bir parasal maddiyata dayandırarak anlatamam bu hissiyatımızı. Bizim başarılı sporculardan elde ettiğimiz o hissiyat, o güzel duygular asla parayla, maddiyatla ölçülecek değerler değildir. Fakat kızmış olduğumuz konu da şu. Önemli olan hususa geliyorum şimdi. Bu çocuklara gününüzü, gecenizi, zamanınızı, yemeğinizi, açlığınızı, tokluğunuzu, her şeyinizi bağlıyorsunuz. Yediriyorsunuz, içiriyorsunuz, çocuklara her şeyi yapıyorsunuz. Evinden alıp evine bırakıyorsunuz. Kendi özel arabanızla, vasıtanızla. O çocuk sizin çocuğunuz. Hatta kendi çocuğunuza vermediğiniz değeri, önemi o çocuğa veriyorsunuz. Gün geliyor, bu çocuk ve bu ailenin velisi, çocuklardan olduğunu tahmin etmiyorum. Bunlar muhtemelen velilerin problemleri. Her veliyi de aynı şekilde genellemeyelim. İçlerinden onlardan da bahsedeceğim gerçi. Şimdilik ben bu sporcuların velilerinden bahsetmek istiyorum. Bizi bir şekilde karalayarak ya da bizi çocuklarına belki de daha yüksek gördükleri için onlara aslında başka türlü antrenörler lazım olduğu için bizleri daha çok kabul etmiyorlar. O çocuklardan ve o veliden çok büyük ihanetler görüyorsunuz. Maalesef bu bütün boks antrenörlüğünde, bireysel sporu yapan antrenörlerde bunlar mevcuttur. Bu anlatmış olduğum konuları yapan veliler ve çocuklar inanın bana çok büyük ihanet içerisindeler. Çünkü dediğim gibi demin hemen anlattım. Yemem onda, içmem onda, gece uykum onda, hayalim onda, vasıtam onda, aracım onda, getiriyorum, götürüyorum, Türkiye şampiyonlarını götürüyorum. Türkiye şampiyonlarına gitmeden evvel dünya kadar yere sparring yapmaya, model boks yapmaya, dövüşmeye ve antrenmanlara gidiyoruz. Zamanımız, bakın sabahleyin köründe, sabahın köründe kalkıp bu çocuklarla beraber yola düşüyoruz. Halbuki benim zorum ne? Otururum yerimde değil mi?
Fakat biz öyle düşünmüyoruz. Biz başka spordaki antrenörler gibi düşünmüyoruz. Bize bir boksör kolay gelmiyor. Dolayısıyla bir boksör de kolay yetişmiyor. O yüzden o çocukların peşine, o çocukların hayaline erişebilmek için çocukların peşinden gitmek gerekiyor. Çocukların hayallerini kovalamaları için senin de o çocukların yanında olman gerekiyor. Fakat biz bu değeri görebiliyor muyuz ilerleyen yaşlarda, ilerleyen zamanlarda? Hayır, görmüyoruz. Belirli ihanetler, çocukların velilerinin size saygı duymaması, dolayısıyla birkaç zaman sonra bu çocukların gitmesi, hatta çok başarılı çocukların birkaç zaman sonra bizim salonda anlattığımız bütün kriterleri çiğneyerek o kriterlerin tam tersi istikamete gittiklerini görüyoruz. Çok üzülüyoruz. Ama bir yandan da çok seviniyoruz. Neden? Diyoruz ki bir sepete elmaları koyduk. Hepsi sağlam elmalardı. İçlerinde çürükler vardı. Biz bu çürükleri ayıklayıp attık. Çünkü bu çürükler diğer sağlam olanlara da sirayet edecekti ve onların da kişiliğini, karakterini bozacaktı. Spor kültürünü, boks kültürünü bozacaktı. Ne yaptık? Bunları biz göndermedik fakat kendi kendilerine gittiler. Diğer bir hususa gelirsek yine bize söyleyenler, soranlar olabilir. Bakın salonumuza yüzlerce çocuk müracaat etmiştir. Yüzlerce. 1000 tane boksör içerisinden 5 tane boksör ancak çıkarırsınız. Boks farklı bir spordur. Yetenek gerektiren spordur. Fakat diğer çocuklar gelişseler, çalışsalar olmayacaklar mı? Evet, onlar da olacak. Fakat çoğusu sabretmeden, çünkü biz sabırsız bir milletiz zaten. Biz sabırsız bir milletiz. O yüzden bütün kaybettiğimiz sıkıntılar da buradan kaynaklanıyor. Sabırsız bir millet olduğumuz için, sabredemediğimiz için bu sporda da yükselmeyi beklemiyoruz. Biz burada onlarca çocuğu yetiştiriyoruz. Burada saygıya, disipline, edebe, hayaya çok önem veriyoruz. Bizim için birinci kural saygı, ikinci kural disiplin. Bizim için boks sonra gelen bir mesele. Çünkü asıl amacımız zaten bayrağa, vatana, millete faydalı bireyler yetiştirmek. İlk hedefimiz bu. Biz boksör yetiştirmek istemiyoruz. Önce saygı, edep, haya, disiplin, bayrak aşkı, vatan, millet aşkı olursa zaten çocuk şampiyon olacaktır. Zaten çocuk başarılı olacaktır. Kaçınılmaz bir yoldur çünkü bu. Başarı hepsi bir araya geldiği zaman başarı olur. Başarı bir bütündür. Parça parça ben sadece çok güzel boks yapıyorum, başarılı olurum. Olamazsınız. Asla. Onu anlatmak istiyordum. Çocuklarımız salonlarımıza geliyorlar. Ben buradan gönderdiğim, evet resmen gönderdiğim, yol verdiğim çok çocuğum oldu. Peki neden? Çocuk kazanmaya çalışırken, bu sporda çok az çocuk gelirken, çok az çocuk bu spora kazandırılırken biz neden ya da ben neden bu çocukları gönderdim? Söylüyorum. Velilerine en az 1000 defa çocukların yemeleriyle alakalı, çocuklarının hayatlarıyla alakalı, çocuklarının telefon, bilgisayar muhabbetleriyle alakalı, çocukların salona gelip giderken izledikleri yollarla alakalı. Başta söylemiştim, psikoloğuz, fizyoterapistiz, anneyiz, babayız, sağlıkçıyız, aşçıyız. Biz bütün her şeyi düşünmek zorundayız maalesef. Keşke mümkün olsa da bu dalların hepsi yanımızda fizyoterapist de olsa, psikolog da olsa ben sadece antrenörlük yapsam. Fakat böyle bir şey yapamıyoruz maalesef. O yüzden çocuğa edep haya alıyorsunuz, edep haya aşılıyorsunuz. Olmuyor.
1, 5, 10 olmuyor. Kazanmaya çalışıyorsunuz. Çocuğu bir yerde kazanıyorsunuz. Bütün her şeyini yaptınız. Fakat bu sefer önünüze maalesef veli çıkıyor. Bakın, veli çocuğuna bir şekilde etki etmeye çalışıyor. Siz telefonla oynamamasını, gece geç saatte uyumamasını falan bunları aşılarken veliler maalesef anlatacağım, bunu söylemek zorundayım. İyi veliler de var, birazdan bahsedeceğim. Ama maalesef spor kültürüyle çocuklarını yetiştirmeyen, sadece çünkü bu salonda olacak bir kültür değil, evinde olması lazım. Bakın bugün bütün başarılı büyük sporculara belgesellerini izleyin. Diyecekler ki hocalarıyla, ailesiyle, kendisiyle, spor salonuyla bir bütün olmuştur o çocuk. Öyle başarı sağlamıştır. Bunların bir tanesi eksik olursa zaten başarılı bir sporcu olunamaz. Olamazsınız. Olsanız da saygınız yoksa, disiplininiz yoksa, eğer şayet böyle bir durum söz konusuysa, dünya şampiyonu dahi olsa bana saygısı yoksa, salonda disiplini yoksa, arkadaşlarına karşı saygısı, çevresine karşı, yolda yürüyen yayaya karşı, annesine, babasına, okulda müdürüne, okuldaki hademesine, yolda yürüyen insana, sokaktan geçen hayvana zulmeden, kötülük yapan, aklından kötülük geçen hiçbir veli başarılı olamaz. Biz zaten bunu istemiyoruz. Biz de bu gibi sporcuları 1000 defa uyarıyoruz. Velileriyle beraber artık iş içinden çıkılmaz bir hal aldıktan sonra arkadaşım biz seninle bu sporu yapamayız. Çünkü senin kültürün boks kültürüne, bireysel kültüre uygun değil. Anlattık bunu. Ama ben de 100 tane çocuğun hakkını bırakıp seninle uğraşamam ki. Çünkü geride kalan 10 tane, 20 tane, 30 tane çocuk var. Ben her gün Ahmet, Ahmet, Ahmet diyorum. Mehmet, Mehmet, Mehmet diyorum. 10 defa Ahmet, 10 defa Mehmet dediğim vakit 15 dakika, 20 dakikam gitti. Süper bir çocuğum vardı yetiştirmeye çalıştığım, ahlaklı, velisiyle, kendisiyle, kültürüyle. O çocuğa 20 dakika ayırmadım, sana ayırdım. Ne oldu? O çocuğun hakkına girdin. Ben seninle uğraştım, vaktimi aldın. Bizim de hakkımıza girdin. Ne oldu? O hakka girmek oldu değil mi? Veli bunu çocuğuna evde anlatıyor mu? Hakka girme. Yanlışı gör. Hatayı kabul etme. Kimseyi kendine ezdirme. Yapıyor mu? Hayır. Salonda maalesef biz bunu söylüyoruz. Şimdi geleceğim değerli velilerime. Çok muhteşem, çok güzel, evlatlarını muhteşem yetiştiren velilerim de var. İsim isim sayamam burada. Çünkü sayıları çok fazla. Demin bahsettiğim kişiler azınlık maalesef. O azınlıklar da inşallah yakın zamanda bu sporun güzellikleriyle, bireysel sporun güzellikleriyle tanışacaklar. İyi sporcularımın velileri, bizde kayıtsız şartsız teslimiyet şarttır. Eğer çocuk salona geliyorsa, hocası A diyorsa A diyecek, B diyorsa B diyecek. Hocam siz bunu dediniz ama aslında böyle böyle haksızdınız. Bunu ilk etaplarda, ilk zamanlarda asla söylememelisiniz. Söylememelisiniz. Çünkü Eğer zaten antrenör seçimi kendinize ait. Sporcu antrenörünü, veli antrenörünü iyi seçmek zorunda. Elit kişilerden oluşturmak zorunda kadrosunu. Çocuklarını kime emanet ettiğini bilmek zorunda. Eğer kötü bir kişiye emanet etmişsen zaten çocuğun evde fark edeceksin, sokakta fark edeceksin. İyi yola doğru gitmiyordur. Fakat oturmasını kalkmasını bilen, konuşmasını bilen, spor kültürüyle gelen, çocuğunuzu sağa sola götürmüştür. Orada neler yaşadığını çocuk evde anlatır. Siz de dersiniz ki evet çocuğum doğru yolu bulmuştur. Böyle velilerim var. Çocuğunu getirir. Ben velilerin spora karışmasına karşıyım. Salonda sporcunun hayatına karışmasına karşıyım. Şuna taraftarım. Çocuğunu spordan eve gönderdim. Yemesini, içmesini, uykusunu nasıl yapacağını bütün her şeyi anlattım. Lütfen buna dikkat et veli diyorum. Bunu çok iyi yerine getiren velilerim var. Şampiyon çocuklarım var. Dereceli çocuklarım var. Harika yerlere gelmiş çocuklarım var. Velileriyle, kendi öz imkanlarıyla, öz benlikleriyle pırıl pırıl çocuklar salonumuza geliyorlar. Bunların velilerine çocuğa şu konuda bir şey aşılan dediğimiz zaman bunu yapan veli hakikaten çocuğuna çok büyük bir kazanç elde ettirmiş. Çünkü çocuğuna diyoruz ki şu saatte uyumalısın. Veli o saatte uyuması gerektiğini söylüyor, anlatıyor. Çocuğa bir de o söylüyor. Ben sadece burada söylemiyorum. Benim çabamla hiçbir şey yürümez. Evde velinin çabası da önemli. Özetle velilerimiz çok güzel velilerimiz var. Yani çocuklarımız o kadar pırıl pırıl, o kadar dürüst, o kadar edepli ki. Fakat bunların tam zıttını düşünün. Ne yapacak yarın öbür gün? Televizyonlarda izliyoruz maalesef. Kızlarımıza, kadınlarımıza zulmeden çocuklar yetişecekler. Erkeklerden bahsediyorum. Kızlar ailesine sahip çıkmayan, kocasına saygı göstermeyen, evinin kıymetini bilmeyen, yemek yapmayı bilmeyen, spor kültürü olmadığı için vücutlarının farkında olmayan, sağlıklı olmayan bireyler olacaklar. Bu da bizim hoşumuza giden bir husus değil. O yüzden çocuklarınızı yetiştirirken, lütfen salonlara getirirken çocuklarınıza hangi sporu, antrenörü seçtiniz, sporunu seçtiniz, bununla alakalı antrenörleriniz, çocuklarınızın hocaları ne diyorlarsa lütfen onu eksiksiz bir şekilde yapmaya gayret gösterin. Çünkü kayıtsız, şartsız teslimiyet bireysel sporlarda şart. Çocuğunuz salonumuza geldiği zaman biz ne diyorsak onu yapmak zorunda. Yapacağı zaman inanın başarıyı elde edecek. Çünkü biz burada ona kötülük aşılamıyoruz. Kayıtsız şartsız dediğim zaman da şunu anlatmak istiyorum. Ben zaten çocuğunuzdan, zaten çocuklardan, biz zaten çocuklardan kötü bir şey istemiyoruz. Zamanında uyu diyoruz, bu kötü mü? Yemeğini sağlıklı ye diyoruz, bu kötü mü? Bilgisayardan, tabletten, telefondan uzak dur diyoruz, bu kötü mü? Anana babana saygılı ol diyoruz ya, bu kötü mü? İyi bir şey değil mi? Bakın ne kadar güzel şeyler aşılamış. Vatanını, milletini, bayrağını dalgalandır diyoruz. Olimpiyat hayali kur oğlum diyoruz. Kızım diyoruz.
Türkiye şampiyonlarında gel seni götüreceğim. 1-2 aylıksın ama çalışacağız, daha çok çalışacağız. Bu sene değilse ondan sonraki sene muhakkak başarıyı sağlayacaksın deyip ona başarıyı aşılıyoruz. Elini yukarı kaldıracaklar diyoruz. Elini yukarı kalkması bir güven işaretidir. İnşallah bütün çocuklarımızın eli yukarıda olur. Fakat bu velilerimizin sayesinde olur. Çocuklarımızın suçu değil. Çocuklarımız henüz küçük. Bunlar çocuk. Bizim zamanımızdaki eski dönem çocuklarımız gibi değil. Bizler 15 yaşındayken olgun insanlardık. Bizler eskiden 40 yaşa yaşlı diyorduk. Şimdi 40 yaş genç oldu. Çok şey değişti. Eskiden ırmaklarımız, derelerimiz coşkun akardı. Şimdi yok. Kurudu. Çocuklarımız da böyle. Kuruyacaklar. Siz çocuklarınızı doğru sulamadığınız müddetçe çocuklarınız kuruyacaklar. Gelin çocuklarınızı bireysel sporlara yazdırın. Gelin çocuklarınızı boksa getirin. Biz de bu enerjimizi onlara harcayalım. Çocuklarınız sizleri gururlandırsınlar. Bizim gururumuz bize kazandıracağı hiçbir şey olmayacak. Diyeceksiniz bu kadar kötülük anlatıyorsunuz. Paradan, puldan muafsınız. Evet. Yani her şey böyle mi yürüyecek? Evet. Biz maalesef bu işten hiçbir şey kazanamıyoruz. Tek amacımız bizim boks ve aşk. Boks bir aşktır. Değerli veli, değerli yetişkin. Çocuklarımız daha böyle şeylere ihtiyacı yok. Fakat siz bu evrelerden geçmişsiniz diye sizlere söylüyorum. Hiç aşık olmadınız mı? Sevdiğinizin peşinde koşmadınız mı? İşte bizimki bir aşk. İçinizde hiç kelebekler uçuşmadı mı? Bizim uçuştu. İşte o kelebeğin ismi boks. Biz böyle seviyoruz sporumuzu. Bu sevdiğimiz sporumuzu, bu kelebekleri çocuğunuzun kalplerinde de uçurmaya çalışıyoruz. Çocuklarınıza kanat takmaya çalışıyoruz. Çocuklarınızın kanatlarını kırmayın. Kayıtsız şartsız teslimiyet dediğimiz bireysel sporlara yazdırın ki görsünler. Fakat o kadar emeğe rağmen çocuğunuz yine gidip dışarıda futbol oynar, karaktersiz sporlara kendini kaptırırsa hiçbir şey elde edemeyecektir. Hangi futbol hocası evinden alıp evine bırakacak? Hangi futbol hocası il il gezdirecek? Hangi futbol hocası cebinden yedirecek? Bunu yapamazlar. Neden? Onların paraları çok çünkü. Sponsorları, güçleri yüksek. Bizde sponsor güç yok. Bizim gücümüz kendimiziz. O çocuk kendi gücünü bildiği müddetçe yarın öbür gün zulmetmeyecek. Şiddet gören kadınlarımız olmayacak. Çünkü işin zorluğunu mutfağında öğrenecekler. Burası mutfak. Burada pişecekler. Biz de tenceresiyiz. Biz de ekleyeceğiz suyuyuz. Yemeğinin baharatıyız. Özü kendileri. Yemeğin özü bu çocukların kendileri. Hepinize saygılar sunuyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.